Günün postasından merhaba. Bugünün postasında salgın dönemiyle yeni bir döneme giren eğitim öğretimin problemlerini Eğitim-Sen Genel Başkanı Nejla Kurul ile konuşacağız. Sayın Nejla Kurul, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum yayına davet ettiğiniz için.
Salgın nedeniyle dünyanın her tarafında eğitim sekteye uğradı. Diğer dünya ülkeleriyle kendimizi kıyaslayınca bizim aldığımız önlemler yeterli mi, eksik mi, neleri fazla yaptık, neleri eksik yaptık? Kısacası Milli Eğitim Bakanlığı'nı salgın süreciyle ilgili çalışmalarında yeterli buluyor musunuz? Bakanlığın bu dönem için hazırlamış olduğu içerik ve programlar yeterli mi sizce? Ne dersiniz?
Bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sevgili izleyicilerimizi de sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve sağlıklı kalmalarını diliyorum. Pandemide iki temel sektör diyebilirim ya da alan diyelim, toplumsal alan büyük bir çöküş içerisinde. Bunlardan birisi sağlık, biliyorsunuz zaten. İkinci kamusal hizmetimiz ise eğitim. Eğitim tam bir karanlık ve boşlukta şu anda. Neden derseniz, bir eğitim yapılıyor mu? Hangi ölçüde yapılıyor? Yani uzaktan eğitim denen şey bir Avrupa'da ya da diğer ülkelerde, başarılı olan ülkelerde yapıldığı kadar iyi yapılıyor mu diye sorarsanız, öncelikle size üzülerek şunu söylerim. Türkiye'de verimiz yok elimizde. Türkiye eğitim sisteminde gün be gün, hafta hafta, hatta ay ay öğrencilerin uzaktan eğitime ne kadar katıldığı, 1.200.000'e yakın öğretmenin tamamının ekran karşısında beklerken kaç öğrencinin karşısına çıktığına dair bilgileri ne yazık ki bilmiyoruz. Ziya Selçuk'un bütçe sunusunda buna dair bir veri yok. Kabaca veriler var. Yani bir tıklama sayısı var. Geniş kapsamlı, hangi gün olduğu belli olmayan bir katılım oranı sayısı var. Yani Türkiye'de eğitimde bir boşluğa bakar gibiyiz. Sanki bir şeyler, öğretmenler bir çaba içerisinde, ekranın karşısındalar ama öğrenciler cenahında ne olup bittiğini yeterince iyi bilmiyoruz maalesef. O yüzden uzaktan eğitimin niteliğini sorarsanız bir emek veriyor kuşkusuz Milli Eğitim Bakanlığı içeriğe dair vesaire. Bununla birlikte öğretmenlerimizin bu içeriği, ne içeriği beğendiklerini görüyoruz, ne sistemin doğru dürüst işlediğini görüyoruz. Sistemden düşen çok sayıda öğrenci var. Hele bazı öğrenci grupları var ki bunlar artık eğitim sisteminin mahzeninde. Mesela engelli çocuklara hiç ulaşamıyoruz. Kız çocukları evdeki toplumsal cinsiyet algısı nedeniyle bu çocuklar evde birkaç öğrenci varsa uzak eğitime daha az erişiyor. O bir kenara itilebiliyor. Yoksul çocuklarının tableti yok, interneti yok, bilgisayarı yok. Babasının, annesinin tuşlu telefonlarıyla nasıl bağlanabilsinler, ne yapabilsinler bu çocuklar? Dolayısıyla uzaktan eğitimde ben Türkiye'de yeterince başarının gösterebilmiş olduğuna inanmıyorum.
Hocam şimdi okullarımızda öğretmenlerimiz şu anda ölçme değerlendirme de yapamıyorlar biliyorsunuz. Siz de ifade ettiniz onu aslında. Öğrencilerin de ne yaptığını bilmiyoruz. Öğretmen arkadaşlarımız ellerinden geldiği kadar var güçleriyle her şeylerini ortaya koyarak canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Ben net olarak biliyorum. Beden eğitimi öğretmeninden resim öğretmenine kadar hepsi çalışıyorlar. O ayrı bir şey. Şimdi İdarecilik de yaptım hocam ben şimdi idareciliğimiz döneminde öğretmen arkadaşlarımız da keza aynı şekilde bizde şu vardır hep. Öğrencinin ne yapabileceğini daha önceden tahmin edip en kötüsünü tahmin edip önlem alıp bir hatanın bir kusurun olmamasına çalışırız okulda. İdareciler daha çok hatta bu biraz da paranoyaklık derecesine falan varacak düzeylere geliyor bazen bu konuda. Öğretmenler ve idareciler bu durumdayken Milli Eğitim Bakanlığı hiç mi düşünmediler? Bir salgın olursa, bir savaş durumu olursa bu durumda nasıl bir aksiyon almalıyız, nasıl tedbirler almalıyız ya da altyapımızı nasıl geliştirmeliyiz konusunda hiç mi Ar-Ge çalışması yapmadılar hocam? Bu konulara biraz değinebilir miyiz?
Dünya Sağlık Örgütü bu konuda uyarılarını yapmış, uzunca bir zamandır yapmış. Hele Çin'de vakalar çıktıktan sonra biliyorsunuz, Türkiye'de 11 Mart'ta mı ilk resmi vakayı öğrendik, yoksa Şubat ayında Sağlık Bakanı Yardımcısından Şubat ayında yapılmış bir araştırmadan mı öğrendik?
Hı hı.
Bunu bilmiyoruz. Genellikle devletlerin bu konuda yeterince duyarlı olmadıklarını görüyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bunun arasında. Yani bakın dediniz ki sınavlar var, öğretmenler şaşırıyorlar. Ama Milli Eğitim Bakanlığı bakın kısa bir süre önce yönetmelikte bir değişiklik yaparak uzaktan eğitimde sınav yapılabilir maddesini yerleştirdi. Eskiden şöyle ifade ediliyordu: uzaktan eğitimde sınav yapılamaz deniyordu. O maddeyi değiştirdi, sınav yapılabilire döndürdü. Eşitsizlikler sürüyor, tam bir gerekçe koymaksızın. Şimdi öğretmenlerimiz 1 milyonun üzerinde öğretmen kara kara, ya hiç katılamamış öğrenciye ben kaç not vereceğim? Anne babasının tuşlu telefonu olan öğrenciye ben nasıl bir performans notu vereceğim? Bilgisayarı olmayan çocuğa nasıl bir kotam olmuyor, kotam yok diyen çocuğa nasıl not vereceğim ben? Bir kere girmiş, bir daha girmemiş olana nasıl not vereceğim? Sürekli girmiş ama EBA'daki ödevlerini yapmamış çocuğa nasıl not vereceğim? Türkiye'deki adaletsizlikler ilk kez eğitim alanında bu denli ayyuka çıkmış durumda. Biz dava açtık bu konuda. Yani sınavların iptali konusunda dava açtık.
Hmm.
Şu anda da eğitim kamuoyuna ve velilere diyoruz ki sınavlar yüz yüze eğitim için gerekli önlemler alınsın, yüz yüze eğitim başlayana kadar ertelensin ki bu adaletsizlikler gelecekte öğrencilerin gireceği merkezi sınavlara yansımasın. Çünkü çocuklarımızın bir yıla yakınlık önemli bir kaybı var şu anda.
Doğru hocam, haklısınız. Peki salgın dönemiyle birlikte Kırsal bölgelerde özellikle öğrencilerimizin birçoğu yaklaşık bu %10, %20'lere tekabül ettiği de söyleniyor. Net sayı belli olmamakla birlikte. Öğrencilerimizin bir kısmı bilgisayarı yok, bir kısmı internetten erişemiyor, telefondan girmeye çalışıyor, derse katılıyor ama uygulamaları göremiyor gibi bir sürü problemle karşılaşıyor. Daha doğrusu fırsatta bir eşitsizlik var. Bu konuları da bir değerlendirelim, sonra diğer sorularımıza geçelim hocam.
Evet. Biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak yüz yüze eğitimi esastır diyoruz. Yani pandemide gerekli önlemler sıkı biçimde alındıktan sonra bir an evvel eğitim için gerekli önlemler alınsın ve yüz yüze eğitime geçilsin. Ayrıca çocuklara sizin bahsettiğiniz batıdaki gibi evinde eğer haftanın belli günleri okula geliyorsa bir tablet mutlaka kamu tarafından, yani bütçesi bir ek bütçeyle kamu tarafından sağlanmak durumunda.
Ücretsiz olarak.
Ücretsiz olarak kesinlikle bu çok önemli. Çünkü çocuklar babam işsiz, annem işsiz, asgari ücretli 10 milyon kişiye yaklaşmış. O parayla ne alınabilir? 6 bin, 7 bin, 8 bin fiyatlar çok arttı. Aynı zamanda işsiz insanlar var. Sayısı yine 10 milyona dayanmış. Eğitimliler de var, eğitimli işsizler de var. Bakın bizim pandeminin bu koşulları 1,5-2 yıl daha sürebilir. Ve bu koşullarda yerel aklın, bizim gibi sendikaların, demokratik kitle örgütlerinin, elektrik mühendisleri odasının, bilgisayar odasının, TTB'nin, bu tüm kitle örgütlerinin aklı ve duygularıyla birlikte demokratik bir planlama yapabilirse, bizler şu anda sadece yeni yıl nedeniyle kapandı.
Doğru.
Avrupa'da pek çok ülkede okullar açık. Ama onların öncesinde eşitsizlikler olmadığı için kalabalık sınıflar meselesini çözmüşlerdi zaten. Bir de eğitim olarak çok ciddi katkılar sağladılar. Eğitim alanına bütçe anlamında destekler sağladılar. Ama yüz yüzelikten vazgeçmememiz gerekiyor. Bir an evvel küçük yaş gruplarından başlayarak ama gerekli önlemleri aldıktan sonra sınıflarımızı küçültmek, hijyen önlemleri almak, mekan zenginleşmesine gitmek. Üniversiteler kapalıysa üniversite mekanları ilkokul çocukları için bile kullanılabilir. Böyle yaratıcı çözümlerle boş olan mekanlarımızı, çocuklarımız evde kapalı kalmasın.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Hı hı.
Gerçekten gelişimlerinde bir yıllık bir eksiklik onların önümüzdeki yaşamlarını son derece olumsuz biçimde etkileyebiliyor. Hele az önce saydığım dezavantajlı gruplar söz konusu olduğunda. Türkiye her çocuğuna değer vermeli. Hiçbir çocuğunu atlamadan herkes için eğitim hakkı demeli.
Kesinlikle haklısınız hocam. Bu arada sadece bilgisayarı alıp vermekle yetmeyecek. İnterneti de ücretsiz olarak öğrencilere vermesi gerekir hükümetin diye düşünüyorum ben bu konuda.
Evet.
Bakanlığın bunu sağlaması gerekir bence.
Kesinlikle o zaten olmalı.
Bunun yanında bir de tabii ki en önemlisi bana göre verilen içeriğin de altının dolu olması lazım hocam.
Tabii.
Yani hazırlanan programlar, öğrenciye sunulan programlar, bunların altının dolu olması lazım. Öğrenciye dolu dolu verilmesi lazım. Yani şu anda EBA'ya falan bakıyoruz. EBA çok yetersiz bir program hocam.
Evet, evet, katılıyorum.
Ne altyapısı altyapı, ne orada anlatılanlar öğretmen olarak beni tatmin etmedi açıkçası.
Hı. Yok, yok, katılıyorum, evet.
Hocam şimdi şeylere gelelim, seri sorularımıza gelelim kısa. Sizce bakanlığımızın yeni dönemde eğitimle ilgili olarak odaklanması gereken en temel 3 sorun nedir hocam?
Eğitimde tamamlaması gereken üç temel sorun. Şimdi birincisi tabii ki güncel, aktüel olan uzaktan eğitim için gerekli önlemleri almak. Bunun kapsamı çok geniş biliyorsunuz. Uzaktan eğitimin altyapısının her çocuğumuzun evinde kurulmuş olması gerekir.
Hı hı.
İnternet ağ sisteminden başlayarak bir tabletin, bir bilgisayarın mümkünse hani farklı yöntemler bularak eldeki bilgisayarları bir dayanışma ağıyla çocuklarla paylaşmak gibi bir yöntem bularak kesinlikle evdeki kültürel sermaye farklılıklarını biraz ortadan kaldırmamız lazım.
Hı hı.
Asgari koşulları oluşturmamız gerekiyor.
Hı hı.
İkincisi, Türkiye eğitiminde özellikle nitelik meselesi var. Üniversiteler dahil eğitim nasıl olduğu konusunda, nitelikli bir eğitimin verilip verilmediği konusunda büyük bir belirsizlikler var. Üniversiteler arasında çok büyük farklar var. Liseler arasında çok büyük farklar var. Sınavlarla girilen liseler var. Bir de sınavsız girilen liseler var. Hani bir bakan demişti ya, nitelikli liselerimiz var. 600 civarındaydı o zamanlar, şimdi 1500 falan diyorlar. Bir de niteliksiz olanlarımız var. Bir yurttaşımıza niteliksiz bir lise hizmeti vermek, bunu nasıl söyleyebilirsiniz? Bunu bir bakan söylememeli. Söylediyse de özür dilemeli Türkiye kamuoyundan.
Kesinlikle.
Çünkü insanların aklıyla alay edilen, dalga geçilen bir süreçle karşı karşıyayız.
Kesinlikle doğru.
İkincisi, Türkiye'de öğretmenler çok kederli. Neden kederli derseniz, Türkiye'de öğretmenlerin bir kere bu enflasyon, hayat pahalılığı karşısında ücretleri çok düştü. Şimdi bilgisayar, internet vesaireyi onlar kendi bu düşük ücretlerinden sağlayarak eğitime dahil olabiliyorlar. Yaşamını, onurlu bir yaşamı sürdürmekte zorlanan bu öğretmenler, 1 milyonun üzerinde öğretmenden söz ediyoruz.
Doğru.
Ekranın karşısına geçiyor, o küçücük evlerinde sessiz bir ortam bulmaya çalışıyor ve bu ortam içerisinde bütün ekonomik, sosyal, kültürel sorunlarına rağmen öğrenciyle buluşmaya çalışıyor.
Kesinlikle, kesinlikle doğru.
Bakın ekranı açtı, öğrenci yok ama öğretmen karşısında. Ek ders ücretleri ödenmiyor öğretmenlerin bazı illerimizdeki il ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından. Yani bir karşılık, benim zamanımı ayırmışım ben ama bakanlık gereğini yapmadığı için karşıdaki çocuklar bağlanamamış ama ben senin ek ders ücretini ödeyemem diyor. Böyle bir sorun var. İyi bir öğretmen planlamasına ihtiyaç var.
Yok, yok.
Türkiye demokrasiyi hiç bu kadar özlememişti. Her alanda, eğitim alanında demokrasi, sağlık alanında demokrasi, siyasette zaten demokrasi.
Doğru.
Yani bunlar çözülürse ilk etapta, yani hem öğrencilerimiz birinci sırada, onlar bizim göz bebeğimiz.
Kesinlikle.
İkincisi öğretmenlerimiz tabii bileşen olarak. Üçüncüsü de velilerimiz. Bu süreçte bizlere destek vermesi gereken velilerimiz çok önemli. Onlar da bir baskı grubu oluştururlarsa bu sınavlar konusunda özellikle yüz yüze eğitime geçiş için Milli Eğitim Bakanlığı'nı hızlandırmış oluruz.
Doğru.
Daha çok önlem almaya sevk etmiş oluruz. Çünkü bütçede bile pandemi neredeyse yok.
Kesinlikle bu dediklerinize ben de katılıyorum. Bu kadar olumsuzluğun üzerine hocam, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yürüttüğü faaliyetler içerisinde en başarılı bulduğunuz 3 temel uygulama nedir sizce?
Bir tek şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz 11 Mart işte resmi ilk vaka çıkışının ardından Milli Eğitim Bakanlığı'nın hızlı bir biçimde, yani bu beklenmedik sürece bir hazırlık yaptığını biliyoruz.
Doğru.
Bu hazırlığın da samimi, iyi niyetli olduğu beklentisi var. Yani bir çaba içerisinde. Çünkü Fatih Projesi gibi
Yetmez ama evet gibi.
yine para harcanmış bir bütçenin ardından bir birikimin olması, oradaki şeyi iyi kullanabilmesi gerekirdi.
Doğru.
Ama başlangıçta böyle bir hani umutla evet bir şeyler yapılıyor, öğrenciler için güzel şeyler yapılacak, öğretmen hızlıca desteklenecek, ne öğrenci ne öğretmen yalnız bırakılacak. Böyle bir süreç var gibi mutlanır gibi olmuştum. Ama arkasından hiçbir verinin paylaşılmaması bu umudun yeniden umutsuzluğa dönüştürdü.
Teşekkür ederim. Türkiye'de eğitim öğretimin kalitesini artırmak için 3 temel çözüm öneriniz nedir?
Eğitimde niteliğini artırılabilmesi için yani önce tüm çocukların sisteme girdiğini varsayalım.
Hı hı.
Yani az önce bahsettiğim engelli çocuklar geldi, kız çocukları hala %97'ler, 98'ler bu çocukları aldık. Köydeki çocukları hala kentin çeperinde gözükse de yasal olarak köy çocuklarının, yoksul çocukların sorunlarının çözüldüğü ve sisteme dahil edildiğini sürdürelim. Artık bizim yapmamız gereken şeylerden birincisi eğitimin niteliğini yükseltecek. Ders kitapları başta olmak üzere öğretmen yetiştiren fakültelerin öğretmen yetiştirme süreçlerini yeniden bir gözden geçirerek öğretmen davranış ve tutumlarında demokratik bir öğretmen kavrayışını ortaya çıkarabilecek, entelektüel bir öğretmen profili çizebilecek eğitim fakültesi programlarında değişiklikler yaparak, ders kitaplarını hazırlayarak, okul mekanlarımızı çok daha kentle uyumlu, iklimle uyumlu hale getirerek, inşa ederek, dersliklerimizi 20 öğrencinin altına düşürmeye çalışacak bir planlamanın parçası olarak, öğretmenlerimizi, yıllardır sesimiz duyulmuyor diyen öğretmenlerimizi, işte sizin sesinizi şimdi duyuyoruz diyerek onları karar süreçlerine, söz süreçlerine dahil ederek, inanın Türkiye çok güzel işler yapabilir. Çok eğitimde niteliği bambaşka bir mecraya taşıyabiliriz. Artık ileride Finlandiya eğitim sisteminde olduğu gibi rekabetçi bir eğitim yerine dayanışmacı bir eğitimi inşa etmeliyiz.
Keşke.
Ve ileride sınavsız bir eğitim sistemine doğru gitmeliyiz. Bunun yolu da tüm okullarımızı denk hale getirmek, birbirine eşdeğer hale getirmek, tüm üniversitelerimizi birbirine eşdeğer hale getirmek.
Hocam bu kadar güzel temenninin üzerine Anadolu'da şöyle güzel bir laf vardır. Hani ağzınız bal yesin derler. Hakikaten ağzınız bal yesin hocam.
Çok teşekkür ederim.
Bunun üzerine şöyle bir anekdot eklemek istiyorum. Bir cevap bekliyorum aslında sizden. Sosyal devlet anlayışına göre hocam, sosyal devlette biliyorsunuz özel okullar olmaz. Eğitim ücretsiz olmalıdır tamamen. Bu konuda özel okulların devamı noktasında ne düşünüyorsunuz? Yani özel okullar olmalı mı hayatımızda, yoksa sosyal devlet anlayışı olarak temel eğitim vatandaşlık hakkı olarak devam etmeli?
Evet, ben tabii bir gerçek anlamda bir sosyal devlette eğitimin kamusal bir hizmet olması gerektiğini düşünüyorum. Zaten sendikamda kamusal parasız bir eğitim mücadelesi. Hani laik, ana dilinde, aynı zamanda demokratik hem de cinsiyet eşitlikçi bir eğitim alanı tahayyül ediyor. Ama sizin söz ettiğiniz konuyla bağlantılı olarak parasız ve kamusal bir eğitim.
Hı hı. Kesinlikle.
Parasız ve kamusal bir eğitimi ortadan kaldırmanızın birinci yolu okulları birbirinden farklı hale getirmektir. Okullar arasında ayrışmalar yaratmaktır. Türkiye 12 Eylül darbesinden bu yana kamusal eğitimi çökerten, kamusal eğitimden şikayetleri veliler bazında artıran bir sistem kurdu. Rekabetçi bir sistem kurdu. Bu sistemin sonucu olarak da veliler ister istemez devlet okullarından rahatsız olmaya başladılar. Hatta son yıllarda devlet okulları özellikle dinileştirme pratikleriyle, protokollerle, cemaat ve tarikatlarla ilişkiler, laiklik ilkesini zedeleyen çabalar içine girdi. Laik kesimin önemli bir kısmı çocuklarını özel okullara kaydırdı. Eğer gerçek anlamda okulları birbirine eşdeğer, üniversiteleri birbirine eşdeğer kırarsak, çocuklar birbirlerinin üzerine basarak sınavlarda yüksek puan almaya çalışmazlarsa şayet, özel okullara kimsenin ihtiyacı olmaz ve özel okul sistemi de kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Okulları iyileştirin, özel okula kimse çocuklarını yollamaz.
Hocam buradan bir magazin bölümü gibi bir şey yapmak istiyorum aslında. Nagihan Alçı'nın talihsiz bir açıklaması var öğretmenlerle ilgili. Bilmiyorum okudunuz mu? Diyor ki öğretmenlerin olduğu yerden uzaktan eğitime devam ettiğini söyleyerek öğretmenler de öğrenciler de okulsuzluğa rahata alıştı sanki gibi bir cümle kurmuş. Bununla ilgili ne demek istersiniz?
Evet. Twitter'da bunu gördüm. Şahsi tek bir kişiye yöneldiği için bir değerlendirme yapmadım. Ama biz Eğitim-Sen olarak yani bu konuda hemen bir basın açıklaması çalışması şu anda bitmek üzere.
Hı hı.
Çünkü olay sadece bu değil.
Nagihan Alçı şunu biliyorsa şayet bu anlamlı olabilir. Eğer öğretmenler ekranın karşısına geçiyor, öğrenci yok ise öğretmenin bir şey yapmadığını düşünebilir. Ama öğretmenler bilgisayarın bu tarafında duruyorlar. Onların zamanları çok değerli. Dolayısıyla yaptığı açıklamayla öğretmenin emeğini değersizleştirmiş oldu. Bunu kınıyoruz kuşkusuz. Çünkü öğretmenlerimiz işlerinin başındalar. Ama ekranın öbür tarafında olup bitenlerin sorumluluğu öğrencilere ve öğretmenlere yüklenemez. O tarafın sorumluluğu Milli Eğitim Bakanlığı'ndadır.
Doğru.
Öğrenci öğretmenin karşısına çıkamıyorsa Milli Eğitim Bakanlığı sorumludur. Öğretmenlerimize bu nedenle ek ders ücretleri ödenmiyor, biliyor musunuz? Yani ekranın karşısında hazırlıklarını yapmış ama öğrenci yok.
Biliyorum hocam, doğru.
O zaman Milli Eğitim Bakanlığı da öğretmen emeğini değersizleştirmiş oluyor. Biz şunu söylüyoruz. Öğretmenlerimizin birçoğunun evlerde, küçücük mekanlarda, evlerini bir okula dönüştürerek, kendi ücretlerinden bu üretim girdilerini de sağlayarak, bilgisayarı, interneti, elektriği vesaire, telefonlarıyla çocuklarla konuşarak sadece 8 saat değil 14-15 saat konuştuklarını, çalıştıklarını biliyoruz biz. Öğretmenler arasında burada farklılıklar olabilir ama ortalama düzeyde baktığımızda öğretmenler görev başındadır. Öğretmenlerin emeğini kimse değersizleştirmeye çalışmamalıdır. Haksızlık yapar yoksa.
Çok doğru söylediniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Konuşmayı da şu sözlerimle kapatmak istiyorum. Hababam sınıfının Mahmut Hocası'nın dediği gibi okul her yerdir. O yüzden devletimiz mutlaka ve mutlaka ilgili kurumları, üniversiteleri, devletin kendi kurumlarının binalarını eğitime açabilir, buraları değerlendirebilir. Şu anda işsiz olan öğretmenlerimizi burada değerlendirebilirler. Pandemi süresi içerisinde buradan da tekrar rahmetli Münir Özkul'u da rahmetle anmak istiyorum.
Anmış olalım.
Evet.
Çok teşekkür ederim ben de bu fırsatı verdiğiniz için.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Eğitim her yerdedir. Ben de tekrar ediyorum bunu.
Kesinlikle doğru.
Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.